Evet, merhabalar. Bugün günlerden pazar. Ayın kaçıydı bugün? sekiz Aralık pazar. Saat şu an on sekiz kırk. Galatasaray ne maçıydı lan? Galatasaray Sivasspor maçı vardı. Ona biraz baktım. Bugün de deneme çözmüştüm. Mikro orijinal T Y T denemesi. Tabi bunu kursta çözdük de. Hani bugün videoyu çekiyor, videoyu çekip atıyorum. Halk eğitim kursunda. Yani bundan önce çözdüğüm deneme, halk eğitim kursunda olduğumuz deneme Özdebir denemesiydi. Onda yetmiş altı buçuk net yapmıştım. Bunda yaptığım net şu ekran altmış iki buçuk. Yani şu fen ne ya? Allah rızası için bu fen ne? Yani sadece susuyorum. Yani böyle bir şey olması bence imkansız. Yani burada yedi doğrum var. Bunun dört doğrusu da biyoloji. Yani biyoloji olmasa hiç net çıkmayacak. Fena acilen bir çözüm bulmam lazım. Türkçem otuz ikiye yedi geldi. Yani Türkçesi bunun bence birazcık kolaydı. Çünkü direkt buldum. Yani bir de Türkçe'de şöyle bir şey var bence. Dil bilgisini yapıyorsanız, hani dil bilgisini gerçekten yapıyorsanız otuz, otuz iki, otuz üç doğrulara falan çıktığınızı düşünüyorum. Çıkılıyor yani. Bakın burada ne sorusu bu? İşte bu soru. Şu an ismini unuttum. Her neyse. Bu soruyu işte yaptım mesela. Bakın. Burada büyük harfler, yazım, yazım kuralları, noktalama işaretleri falan filan bunları yapınca bu paragraf bilmiyorum. Bunları falan tür bakımından falan filan bunlarla hiç alakam yok. Sözcük türleri falan filan. Onları öğrendikten sonra artık bakacağız. Yani yapınca yüksek geliyor. Yani otuz iki doğru yedi yanlış. Öyle birazcık normal kolaydı. Sosyaline geçersek yani sosyalinden ben on beş on altı doğru bekliyordum. Yani iki tane yanlışım çıktı coğrafyadan ekstradan. Yani şu soruyu kesin bekliyordum. Yani anlamadım gerçekten. Halen de anlamıyorum. Hala daha anlamıyorum. Mesela biyocoğrafya diyor burada mesela bak biyocoğrafya. İklim, akarsu, göl, yeraltı suyu. Daha az ilişkilidir. Köy, iklim. Hani klimatoloji nerede var burada? Sadece iklim demesinden mi klimatoloji alıyoruz? Neyse. Sonra şu soruyu yanlış yaptım. Ya bunları bir şey yapmam lazım. Bir de şöyle bir soru. bir, iki, üç. Yani onu geçtim. Şeyi, tarihi çok saçmaydı. Yani bu kadar bilgi sorusu olur mu tarihten Allah'ını severseniz? üç tane bilgi sorusu yani. Neyse, sosyalin kaç net geldi? on üçe beş, on bir yetmiş beş net geldi. Matematikte yani matematik on altı on beş doğrulardan artık gerçekten bıktım. Geometriden iki tane doğrum var. Yani bunun yirmi beş net olması gerekiyor açıkçası.
Yani bilmiyorum ya. Gerçekten mesela şu yani anlamadım ne yapacağım. Böyle bazen çok böyle sorular falan çıkıyor. Yapamıyorum onları. Yani problemler birazcık daha çok çalışmam lazım. üç D, T Y T B D D'den. Geometriden sadece iki tane doğrum var. Yani iki tane doğrum var. Bakın buralar hep boş. Neyse geometriden on beş net geldi. Sosyalim de şey sosyal diyorum. Fen de baksanıza şuna ya. Rezalet. Tamamen rezalet. Yani bunda hiçbir şey gösteremem size. Çünkü rezalet yani böyle bir utanç kaynağı olamaz. Yani durumlar böyle. Tekrar masama bakın. Burası benim masam. Bakın burada da özde bir denemem var. Yani. Yani açıkçası altmış iki buçuk net. altmış iki. altmış iki buçuk net. Yani bu ne ya? Yani fen ne? Gerçekten tamam matematiğim yine benim on beş, on altı, on yedi falan geliyor da bu fen ne? Hani fenim hani on iki falan olsa gene yetmişe falan yaparım. yetmişlere yakın yaparım da. Feni düzeltmem lazım gerçekten. Gene biyo-, yine biyoloji yapıyorum da fizik, kimya gerçekten hiç yapamıyorum. Yani bildiğim şeyler, bilmediğim şeyler ama neyse işte çalışacağız. Buraya da düzenli de video falan atamıyorum doğru. Çünkü doğru düzgün ders çalışamıyorum. Gerçekten bu ders çalışmayı hiç oturtamadım. Çünkü ders çalışmaktan bıktım yani önceki mezun senemden dolayı vesaire. Artık hiç oturasım falan gelmiyor masa başına ama mecbur çalışmam gerekiyor. Neyse bugün böyle olsun. Böyle denememi attım. Sürekli de deneme atıyorum. Aslında ders çalışmalar falan da atmam lazım ama gerçekten hiç ders çalışmadığım için ders atmıyorum. Atamıyorum. Ama neyse artık bakacağız. Teşekkürler. Sonraki günlerde görüşmek dileğiyle. Bay bay.